Merhaba arkadaşlar, yeni nesil e-ticaret lansmanına hepiniz hoş geldiniz. Ses ve görüntü ile ilgili son kontrollerimi yapıyorum. Tamam. Şimdi hepimizin hayali ve hedefi lokasyondan bağımsız finansal özgürlük, doğru mu? Para kazanmak istiyoruz. Hepimizin arzusu bu değil mi? Zaten insanoğlunun genel sorunu sağlık ve para. Şimdi önümüzdeki 20 dakika boyunca sizlere hem sağlık hem de para kazandıracak 100 yılın iş modeli olan bir projeyi anlatacağım. Kulağa nasıl geliyor? Hem sağlık hem de ekonomik özgürlük. Oh mis. Hepimizin istediği bu değil mi? Yani ben para kazanmak istemiyorum. Sağlıklı yaşamak da istemiyorum. Kendim ve ailem için bir gelecek inşa etmeyi hiç düşünmüyorum diyen yoktur sanırım. Çünkü böyle diyen biri sabah 7'de, 8'de koştur koştur iş yerine gitmeye çalışmaz, değil mi? O yüzden bazılarımız kendine itiraf edemese de hepimizin arzu ettiği şey açık ve net: finansal özgürlük. Öncelikle şunu bilmeliyim. Yeni bir iş fikrine açık mısınız? Eğer değilseniz hemen sağ üst köşede kırmızı çarpı işaretine basarak bu pencereyi kapatın ve her ne yapıyorsanız lütfen onu yapmaya devam edin. Ama bu fikre açıksanız, ki açık olmalısınız, yurt içi ve yurt dışında pek çok özel şirkette uzun yıllar çalışan, sonrasında kendi işini kuran biri olarak hayatım boyunca gördüğüm ve dünyada da kabul gören çok kazançlı bir projeyi sizinle paylaşacağım. Bu sebeple lütfen anlamak için ve dikkatle dinleyin. Burada konu tamamen sizsiniz. Neden dinleyeceksiniz ki? Ya da neden yeni bir iş fikrine açık olmalısınız ki? Uzun yıllar klasik ticaret yapmış ancak devalüasyondan dolayı iflas etmiş bir babanın oğluyum. 10 yıla yakın maaş çalıştım. Sonrasında ise 4 yıl esnaflık yaptım. Dolayısıyla maaşı çalışmanın da esnaflığın da ne olduğunu iyi bilirim. İkisinde de pek çok problem var. Maaşı çalışırken hayatım birilerinin iki dudağı arasında sabit bir gelirle yılda bir tatil hayali kurup borçlardan o tatile gidemeyerek geçti. Esnaflık da yapmıştım dedim. O zamanlarda da evet daha çok çalıştım, daha çok kazandım. Ancak her günüm stres ve endişeyle geçti. Tatile gidecek parayı hallettim ama bu sefer de zamanım yoktu. Anlatmama gerek yok. Siz de bunları biliyorsunuz zaten. Artık bunlardan sıkıldıysanız, maddi ve manevi hak ettiğiniz hayatı yaşamak istiyorsanız, o zaman beni dikkatlice dinlemek için güçlü nedenleriniz var demektir. Lütfen son ana kadar anlamak için dinleyin. Ben Enes Sevinç, Kütahya'nın Domaniç ilçesinin bir köyünde doğdum büyüdüm. Meslek sesi motor bölümünden mezun olur olmaz tekstil fabrikasında işçi olarak çalışma hayatım oldu. Rusya'da otomobil fabrikası kurulumunda, Arnavutluk, Kosova, otoyol ve tünel inşaatında iş makinesi operatörü olarak çalıştım. Özel sektörün hayattan istediklerimi veremeyeceğini anlayınca kendi işimi yapma kararı alarak fast food restoranı açtım.
4 yıl boyunca işlettim. Sonra bahsettiğim sebeplerden ötürü artık dedim ki ömür boyu bu şekilde gitmez. Farklı bir şeyler yapmalıydım. Sonra hayatım boyunca gördüğüm en iyi, sıfır risk, diğer tüm işlerin getireceği streslerden uzak, yardımın ve desteğin fazla olduğu bir sektörle şu an sizin karşılaştığınız gibi ben de karşılaştım. Ve inanın hayatım baştan sona değişti. Pek çok insan gibi size de inandırıcı gelmeyebilir. Bu sebeple benim gibi hayatını değiştiren bazı insanların kazançlarını da lansmanın sonuna doğru sizlerle paylaşacağım. Bu lansmanın sonunda sizlerin de finansal özgürlüğe giden bir çıkış yolunuz olacak. Siz doğru kararı verip bu yola çıktıktan sonra dünyanın en hızlı büyüyen sektöründe küçük sermayelerle büyük kazançlar getiren bu projede kısa sürede başarılı olabilmeniz için neyi nasıl yapacağınız konusunda verdiğimiz desteklerden de bahsedeceğim. Evet, bir iş yapacağız ama önce bir işe karar verirken 5 ana faktöre bakmak lazım. Birincisi, önce doğru talebi bulmalıyız ama bugünkü değil. 3, 5, 10 yıl sonraki doğru talebi. İkincisi, doğru ürünü, yani insanlara faydalı olacak ürünü bulmalıyız. Üçüncüsü, iş yapacağımız ortaklarımız güvenilir olmalı. Sonra yatırım tutarımız ile risklerimizi değerlendirmeli ve son olarak da sistem var mı buna bakmamız lazım. Talebi bulmaya çalışalım. Arkadaşlar, dünyada 5-10 yıl sonra giderek artacak talep hangi sektörlerde? Bilişim, artık teknolojinin hızını kesmenin imkanı yok. Bununla ilgili bir şey söylememe de gerek yok. Enerji, hayatımızın her alanında ihtiyaç duyuyoruz ve ilerleyen teknoloji ile daha da ihtiyaç duyacağız. Sağlıklı yaşam, pandemi sürecinde bu sektörün önemini iliklerimize kadar hepimiz hissettik. Hastalanıp iyileşmekten çok insanlar artık hastalanmamanın ve kendine iyi bakmanın öneminin farkında. Diğeri ise klasik ticaretin risklerini taşımayan stoksuz e-ticaret sektörü. Bugün konuşacağımız fırsat 4 büyük sektörden ikisini kapsıyor. Bu ilk avantajımız. Bu cepte, anlaştık. Peki neden bu sektörler büyüyor? Dünya Sağlık Örgütü der ki gelişmiş ülkelerde her 10 kişiden 8'i yaşlılıktan değil hastalıktan ölüyor. Dikkat çekici kısım ise bu ölümlerin %63'ü önlenebilir. Eğer doğru bilgi sahibi olursak, sağlıklı beslenirsek ve besin takviyesi kullanırsak bu oranları düşürebiliriz. Doğru talebi bulmaya çalışıyoruz demiştik. Sağlık ötelenecek bir durum mu? Nüfusun artması, hızlı sanayileşme, çevre kirlilikleri artık yediğimiz sebzenin, meyvenin, gıdaların besleyici değerlerini kaybetmesine yol açtı. Aslında neden hasta oluyoruz? Çünkü vücudumuzun ihtiyaçlarını yediklerimiz, içtiklerimizle veremiyoruz. 2002 yılında yapılmış bir çalışmayı görüyorsunuz. 1985 yılı ile 2002 yılları arasında yiyeceklerin besin değerlerinin ne kadar azaldığını görüyoruz. 2022 yılındayız. Gerisini siz düşünün. İnsanlar artık bunun farkına vardı ve pazar payı her geçen gün büyüyor. Basit bir örnek vereyim. Siz hiç A101, BİM gibi marketlerde daha önce gıda takviyesi görmüş müydünüz?
Ama şimdi hepsinin raflarında gıda takviyeleri mevcut. Hadi biz bilmiyoruz, anlamıyoruz bu işlerden ama sizce böyle büyük şirketler ihtiyaç olmayan, satılmayacak şeyleri, kısaca talep olmayacak şeyleri raflarına koyarlar mı? Hatta insanlar 2019 yılına kadar pek çok gıda takviyesi arasından hangisini kullanmam gerekli diye düşünüyorlardı. 2019 yılından sonra bu takviyeyi hangi yöntemle almalıyım diye düşünüyorlar. Çünkü artık sektör çok büyüdü ve çeşitlendi. Peki biz bu sektöre yeni bir teknoloji ile piyasadaki her şeyden daha etkili ve farklı bir ürünle girsek ne olur sizce? Burasını da siz düşünün derim. Olayın farkına varmanızı istiyorum. Peki insanlar gıda takviyelerini bugüne kadar nasıl alıyorlardı? Oral yöntem, yani yenilen, içilen, yutulan yolla alıp faydalı mı? Evet, kesinlikle faydalı. Ancak yaşlı ve çocuklarda yutma güçlüğü yaşayanlar olabiliyor. Sindirim sisteminde alınan tablet ya da kapsülün etkisi %10'lara kadar düşebiliyor. Enjeksiyon yöntemi, halk diliyle iğne yaptırmak. Bugün B12 eksikliği çeken insanlar özellikle mecburen bu yöntemi kullanmak zorunda hissediyorlar. Zor bir yöntem. Yanlış uygulamada kalıcı hasarlara bile yol açabilir. Diğeri serum yöntemi. En etkili yöntem. Çünkü vitamin ve mineraller damar yoluyla verildiği için direkt kana karışıyor ve hızlı etki gösteriyor. Etkili ama her istediğimizde gidip hastaneye bugün enerjik değilim, bana bir serum takın diyemezsiniz. Acil haller dışında takmazlar. Çünkü enfeksiyon riski çok fazla bir yöntem. Peki ya bunların dışında az önce bahsettiğim gibi yeni bir yöntem olsa, sektörde tercih sebebi olsa, herkes tuşlu cep telefonu kullanırken dokunmatik telefonu ilk siz çıkartmış gibi olsanız iyi olmaz mıydı? Evet, insanların gıda takviyesini kullanmaları için bir yöntem daha var. Bu yöntem ağızdan almaktan daha da kolay, serum kadar etkili, bireysel kullanıma yeni açılan 100 yılın son teknolojisi, hızla artan oranda insanlar tarafından tercih edilen etkili, risksiz ve her yaş için kullanımı kolay bir yöntem. Adı transdermal terapötik sistem. Peki bu yöntemle ilgili gıda takviyelerini nasıl alıyoruz? Gelin kısa bir animasyonla beraber görelim.
Transdermal teknoloji nedir? Önce bundan bahsedelim. Transdermal teknoloji ağızdan almak yerine bir etken maddenin deri aracılığıyla vücuda alınma şeklidir. Ekranda gördüğünüz gibi 3 katmandan oluşan bir bantın deriye teması ile birlikte vücudumuza aldığımız yöntem. En üst tabaka dokunduğumuz bant kısmı, en alt tabaka yapışkan kısım, yeşil olarak gördüğünüz kısım ise binlerce mikrokapsülden oluşan etken maddelerin olduğu kısım. Bu etken maddeler vücudumuzun günlük ihtiyacını karşılayan preparatlar. Deriden deri altına geçiş sağlayarak deri altından mavi mor renklerle gördüğümüz kılcal damarlar aracılığıyla vücudumuza aldığımız yöntemdir. Bunun en büyük avantajı ağızdan aldığımız bir preparat mide bağırsak sürecinde bir sürü emilim problemleri yaşarken deriden deri altına geçiş sağlayan bu etken maddeler direkt kana karışır. Al yuvarlarla birlikte gördüğünüz o etken maddeler damar yoluyla bütün vücudumuza dağılır.
Avantajlarına baktığımızda neden doğru seçim olduğunu anlayacaksınız. Kolaylıkla deriden emilim sağlar. Günlük tek kullanım uygulaması yeterlidir. Yutma güçlüğü yaşamazsınız. Gün boyunca etkili, taşıma saklama kolaylığı sağladığı gibi kilo alır mıyım gibi düşüncelere girmenize gerek yok. Çünkü kalorisi olmadığı için kilo aldırmaz. Aksine var olan fazla kilolarınızdan da kurtulabilirsiniz. Talep kısmında en iyi seçeneği hep beraber gördük. Şimdi ürünlere bakalım. Bu teknolojiyle üretilen 8 farklı ürünümüz var. Bunlardan 7 tanesi vücudumuzun ihtiyacı olan her şeyi içeren transdermal peçler ve diğeri ise her eve lazım olan, her kadının mutlaka kullanması gereken hijyenik kadın petleri. Sizi buraya davet edenlerden detaylı ürün eğitim videosunu mutlaka talep ediniz. Yine de her birinden kısaca ve yüzeysel bahsedecek olursam, özel formül ve içindeki etken maddelerin sayesinde Smart Patch genel sağlık ürünümüz dolaşımı dengeleyerek doku ve organlara giden kan akımını destekler. Bu sayede sistemler dengelenir, bağışıklık sistemini güçlendirir, kan şekerini dengelediği gibi vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Beyin sağlığını korur, gümüş iyonlarının sayesinde bakteri, mantar ve virüs düşmanıdır. Damar yapısı ile kas ve iskelet sistemini destekler. Özellikle yaşanılan kronik ağrı problemlerinde kısa sürede sonuç verebilecek olan bir üründür. İkinci ürüne geçelim, Power Patch. Solunum sistemi ve bağışıklık sistemi üzerinde olumlu etkileri vardır. Kemiklerinizin, bağışıklık sisteminizin güçlenmesine yardımcı olur. Kalp krizi, özellikle kalp krizi riskini azaltır. Yetişkinlerdeki cinsel sorunlar ve üreme sorunlarını destekleyici bir üründür. Diğer bir ürün Omega Coenzyme Patch. Vücudumuzdaki trilyonlarca hücrenin beslenmesine rol oynar. Damar yapısını düzenler. Hücrelerimizin yaşlanmasını geciktirir. Hafızayı kuvvetlendirir. Konsantrasyon bozukluğu gibi durumlarda beyin fonksiyonlarını düzenler. Dikkat dağınıklığının ise önüne geçer. Diğer bir ürünümüz Fit Patch. Doyma merkezine uyararak iştah kontrolünü sağlamaya destek olur ve tokluk hissi verir. Metabolizma hızınızı artırır. Yağ yakımını destekler. Sindirim sisteminin düzenlenmesine, selülitlerin ise azalmasına ve vücuttaki ödemin atılmasına, hormonların dengelenmesine yardımcı olur. Vücudu sıkılaştırır. Dediğim gibi içindeki etken maddelerin sayesinde bu etkileri hissedebiliyoruz. Pineal Patch, uyku düzenleyici ve anti-aging etkisi olan bir üründür. İçerdiği melatonin sayesinde vücudun biyolojik saatini koruyup ritmini ayarlar. Melatonin eksikliği yaşanması durumlarında kanser riski artar. Migren ataklarında melatoninin hafifletici etkisi büyüktür. Sinir, stres, telaş, korku, panik atak, huzursuz bacak sendromu, sürekli ishal ya da kabızlık ve saç dökülmesi gibi sorunlarda olumlu etkileri vardır. Menpatch, Enerji verici, stres azaltıcı etkisi vardır. Erkeklerde prostat kanserine karşı benzersiz koruma sağladığı gibi cinsel performansı destekler. Saç, cilt, tırnak yapılarını destekler, tiroid bezi fonksiyonlarını düzenler. Kadınlara özel olan ürünümüz Woman Patch. Özellikle hazımsızlık, reflü, astım bronşit, adet sancıları, düzensiz adet kanamalarına olumlu etkileri vardır. Kadınlarda östrojen seviyesini dengeler, sindirim sistemini yatıştırır, kaygıyı azalttığı gibi menopoz sendromunun etkilerini azaltır. Vücuttaki biriken ağır metaller ve zararlı kimyasallardan kurtulmayı sağladığı gibi yaşlanma karşıtı etkileri vardır. Cilt, tırnak ve saçları besler, libidoyu destekler. Evet, gelelim diğer bir ürünümüze, hijyenik kadın pedi. Kadınların günlük yaşamını etkileyen en önemli hususlardan biri genital bölge hijyenidir. Dikkat edilmez ise kronikleşen hastalıklar oluşabilir. Genital bölgenin ıslak kalması mantar ve bazı enfeksiyonlara yol açarken koku oluşumu ile birlikte rahatsız edici bir durum ortaya çıkar. Bu durumlara maruz kalmamak için kullanılan kadın pedi gerçekten çok önemlidir. İçerisinde aktif oksijen, negatif iyon ve aynı zamanda uzak kızıl ötesi dediğimiz Fair teknolojisini barındırır. Kadınların hastalıklarının %60'tan fazlasının piyasadaki kimyasal içeren pedlerden kaynaklı olduğunu biliyor muydunuz? Artık bu teknoloji sayesinde genital bölge detoksu sağlanırken dokuların yenilenmesini, regle ağrılarının azalmasını destekler. Sağladığı maksimum kuruluk sayesinde gün boyunca özgürlüğünü yaşarsınız. Tüm bu ürünlerin analiz raporları İzmir Ege Üniversitesi Ar-Ge bölümünden ve Denizli Pamukkale Üniversitesi Teknokent bölümünden alınmıştır. İnsan sağlığı için hiçbir tehdit içermez. Üstelik hala hazırda Türkiye ve dünya çapında birçok doktor, hekim, sağlık çalışanı bu ürünleri kullanıyor ve bu işin ticaretini yapıyor. Geldik üçüncü konuya. Doğru ortakları bulmalıyız. Bize bu fırsatı sunan TTS International ve kurucularından bahsedelim. 2019 yılında iki girişimci tarafından Antalya'da kuruldu. Sektörde son teknolojik ürünleri, yenilikçi marketing planı ve kurumsal çalışması ile birlikte herkesten bir adım daha öne geçti. Az önce bahsettiğim ürünlerin formülasyonları ve isim hakları kendisine ait ve %100 yerli sermayeli bir Türk firmasıdır. 2021 yılı itibariyle 50'den fazla ülkede 400 binden fazla kullanıcıya ulaştı ve 193 ülkeye ticaretini büyütmeye devam etmektedir. Merkez ofisimiz Antalya'da. Ekranda adresi ve iletişim bilgileri görmektesiniz. Tüm sertifika ve marka tescil belgelerine sahip bir Türk şirketinden bahsediyoruz. Dördüncü konu ise yatırım. Ticarete girerken risk almaktan pek çok insan korkar. Korkacak bir sermaye ile iş kurmayacağız. Ancak yine de ne yatıracağız, ne kazanacağız, tabii ki de bunları bilmemiz lazım.
193 ülkede sıfır risk, sıfır stok ve sıfır sermaye ile e-ticaret yapma fırsatımız var. Ne anlarım ben ticaretten gibi bir düşünceye girmeyin, merak etmeyin. 7'den 70'e herkesin yapabileceği basitlik seviyesinde yapacağız. Başladıktan hemen sonra otomatik olarak işlerinizi ve kazancınızı takip edebileceğiniz online ve ücretsiz back office sayfanız açılacak ve size özel bir alışveriş linkine sahip olacaksınız. Nasıl ki insanlar Trendyol'da, Hepsiburada alışveriş yapıyorsa aynı şekilde insanlar sizin bu linkinizden indirimli alışveriş yapabilirler ve yaptıkları alışveriş sonrasında komisyonunuz direkt online back office'inizdeki hesabınıza geçer ve kazandığınız tutarı haftalık olarak şirketimiz kişisel banka hesabınıza yatırır. Peki ne yapacağız? Bu ticarette iki şey yaparsınız. Ürünü önce siz kullanır ve çevrenize tavsiye edersiniz. Ne zaman linkinizle birisi ürün alır, %40 oranında para kazanırsınız. Yani direkt müşteriye tavsiye ile ulaşırsınız. Asla kapı kapı dolaşıp ürün satmanıza gerek yok. Dikkatinizi çekerim. Bu ürünlere herkesin ihtiyacı var ve bizler sadece tavsiye edeceğiz. Bir de bu ticarette 193 ülkede organizasyon inşa edip ömrünüzün sonuna kadar %14 ile %21 arasında pasif gelir elde etme imkanınız var. Asıl olayın güzelliği burada. Sadece sizin tavsiyelerinizden değil, sizin gibi hayatında sıkıntıları olan, para kazanmak isteyen, ben de girişimci olmak istiyorum diyen çevrenizdeki kişilerin de bu ürünleri kullanıp tavsiye etmesiyle, onların tavsiyeleriyle yapılan alışverişlerle %14 ile %21 arasında kazanç elde edersiniz. Bu oranı belirlemek size kalmış. İster aynı işi yaparak, aynı emeğe vererek, aynı zamanı harcayarak %14 kazanırsınız. İsterseniz %21 kazanırsınız. Aslında bildiğiniz ticaret, ister sadece kendiniz tavsiye edin, ister takım kurun. Günün sonunda yaptığınız tek bir şey var. Düzenli olarak bu ürünleri kullanıp sağlığımızı korumak ve başka insanlara da tavsiye etmek. Zaten öyle özel ürünler ki bunlar. Öyle mucizevi sonuçlar alıyoruz ki 3 ay hayatınıza sokarsanız ne kadar büyük bir fark yarattığını anlayacaksınız. Ve ister istemez tavsiye edip para kazanacaksınız. İnsanlar fayda gördüğü şeyler hakkında konuşmayı severler. Doğru mu? Bu kadar basit. Peki yatırımım ne? Bir iş kuracağız elbette. Bir sermayesi olacak. Düşünsenize, dünya çapında bir ticaret yapacağız. Her şey hazır. Sevkiyata karışmıyorsunuz, tahsilata karışmıyorsunuz, teslimata karışmıyorsunuz. Bilgi işlem altyapısı hazır. Size özel online yönetim paneli var ve her türlü altyapısı hazırlanmış. Bize düşen maliyet 1 milyon değil, 500 bin TL değil, 50 bin TL de değil. Gerçekten bir ticaret kurmak için komik rakamlarla iş kuracağız. Ve bu sermayemizle zaten kendimiz ve sevdiklerimizin sağlığı için kullanacağı son teknolojik ürünleri %60'a varan indirimlerle alacağız. Dolayısıyla başlarken kazanıyoruz. Yatırımı nereye ve nasıl yapacağız?
Kazancımız bize bağlı demiştim. Sizden sonra tavsiyeyle büyüyen ticaretinizde %14'te kazanabilirsiniz, %21'de. Kazancımızı nasıl belirliyoruz? Ekranda görülen paketlerden birini alarak işimize başlıyoruz. Ben sadece ürünleri denemek istiyorum diyorsanız deneme paketini alabilirsiniz. Ancak ben bu ürünleri kullanmak ve %14 kazanç elde etmek istiyorum diyorsanız o zaman normalde 2200 TL olan 6 paket ürünü 999 TL'ye indirimli alarak başlayabilirsiniz. Aile paketi başlangıç için en etkili paketlerden biri. Tavsiye ticaret yapacağız. Aile paketiyle alacağınız 18 paket ürünü hem siz hem de sevdiklerinizle kullanabilirsiniz. İş paketine bakacak olursak ben ayda 2000 lirayla 5000 TL kazanç sağlasam bana yeter diyorsanız iş paketiyle tabii ki de başlayabilirsiniz. Ancak ben artık maddi veya manevi özgürlüğümü kesinlikle elime almak istiyorum. Kaliteli bir hayat yaşamak istiyorum. Sevdiklerimin geleceğini garanti altına almak istiyorum diyorsanız öncelikle bakış açımızı değiştirip kesinlikle profesyonel iş paketiyle başlayın derim. Hem daha fazla indirimden hem de aynı şeyleri yaparak daha fazla kazanmanın avantajını yakalayın. Bu paketlerden birini aldıktan sonra anlattıklarımın dışında 10 ayrı yoldan artık kazanç akışı sağlıyorsunuz. Ayrıca slaytta göründüğü gibi kariyer basamaklarını bir bir tırmanarak daha fazla pasif gelire ulaşabilirsiniz. Detaylar için sizi buraya davet eden arkadaşınızdan detaylı kazanç planı videosunu isteyebilirsiniz. Son maddemize geldik. Sistem. Evet, sistem var mı? Sistemin önemi ne peki? Kısaca şudur. Eğer size önceden başarıya giden kanıtlanmış bir yol açılmışsa sadece o yolu takip ederek başarıya daha kolay ve hızlı ulaşırsınız. Bu yol var mı? Evet var. Bu sistem var mı? Evet var. Bu da var. Simurg Akademi ile başarmak için her imkana, her kolaylığa sahipsiniz. Tekerleği yeniden icat etmenize gerek kalmayacak. Hala hazırda hızlı başarıya giden bir trende yerinizi alacaksınız. 7/24 erişiminiz açık. İhtiyacınız olan her şeyin bulunduğu eğitim portalına ücretsiz erişebileceksiniz. Her hafta planlı canlı eğitimlerimiz olacak. Şirketin hemen hemen her ay pek çok farklı yerde düzenlediği etkinliklere katılabileceksiniz. Yurt içi ve yurt dışı tatiller ile hem öğrenecek hem de eğleneceksiniz. Şimdi sizlerle seminerin başına söz verdiğim gibi başarı treninden bilet almış bazı arkadaşlarımızın kazançlarından örnekler göstereceğim. Burada sol taraftaki slaytta sadece iki kişiye tavsiye ederek yeni başlamış bir kişinin Sağ tarafta ise bir ay içerisinde minimum 4 kişiye tavsiye etmiş bir arkadaşımızın kazancını görüyorsunuz. Burada ise hem kendi hem de tavsiye ettiği kişilerin tavsiyeleri ile yavaş yavaş takım kurmuş iki arkadaşımızın kazancını görüyorsunuz. Bu arada yine aynı şekilde 3 ay ile 6 ay arasında kazanç sağlamış iki arkadaşımız var. Yine aynı şekilde tavsiye ettiği kişilerin de tavsiyeleriyle ilerleyen takribi 6 ay ile 1 yıl arasında kazanç sağlayan iki arkadaşımız var burada. Yine 1 yıl ile 2 yıl arasında çevresinden 4-5 kişiyle kurduğu takımla ilerleyen iki arkadaşımızın kazançları var. Son olarak da 2 yılını geride bırakmış bir ev hanımının kazancını görüyorsunuz. Peki vizyonumuz ne? Neyi başardık? Neyi hedefliyoruz? Nereye gidiyoruz? Gelin buna bakalım. Evet, TTS International ile Simurg takımı nereye gidiyor? Türkiye nüfusu 85 milyon. Hedef girişimci sayısı 1 milyon. 2020 yılı hedefi Simurg Akademi'nin bir tane milyoner çıkartmaktı. Çünkü şirketimiz çok yeni. Evet, şu anda 2020 yılında bir tane milyonerimiz çıktı. 2021 yılındaki hedefi ise Simurg Akademi'nin 5'ten fazla milyoner çıkartmaktı ve şu anda onun üzerinde milyoner çıkarttı. Peki 2022 yılı hedefi ne? 100'den fazla milyoner çıkartmak. Bunlardan birisi neden siz olmayasınız? İster müşteri olun, ister girişimci olun. Arkadaşlar, yaşam kalitemizi artırmamız için bu ürünleri kullanmamız gerekiyor. Hastalıklardan korunmak, hastalığa yakalanmamak için bunları kullanmamız gerekiyor. Hemen yapmanız gereken olay, sizi buraya davet eden kişiyi arayıp hey dostum nereden başlıyoruz ve nasıl başlamam gerekiyor diyerek onlardan bilgi almanızdır. Kesinlikle onların sizi aramasını beklemeyin. Hemen onlara siz ulaşıp Simurg Akademi'de yerinizi alın.